Bekirli Seyirler ile gezelim, görelim. Amsterdam Ormanı oluşturma fikri 1930'lu yıllarda ortaya çıkmakla birlikte orman şu anda Amsterdam, Schiphol ve Amstelveen'in ortasında bulunmaktadır.
Merhaba sevgili dostlar, sevgili YouTube izleyicileri. Bekirli Seyirler'de bugün yine birlikteyiz. Yine dışarıdayız gördüğünüz gibi. Fazla dışarı çıkamıyoruz koronadan dolayı. Gerçekten havalar da biraz kötü gitti. Fırsat bulduğumuz anda hemen dışarı çıkıyoruz. Bugün Amsterdam'dayız. Amsterdam'ın göbeğinde gerçekten doğayla baş başa olacağız bugün. Bir yaşam alanı Amsterdam'ın göbeğinde. Burayı doğal haliyle bırakmışlar. Amsterdamse Bos, yani Amsterdam ormanlarındayız bugün. Bugün burayı dolaşacağız. Sizlere dolaştırmaya çalışacağız. Umarım keyif alırsınız. Buyurun gezelim.
Baba ama aslında evet, burası böyle altı olacak. Burası daha kapalı.
Gördüğünüz gibi çocuklarla burada aktiviteler yapmak için, bir şeyler paylaşmak için çok ideal bir yer. Ağaçları birleştirdik. Küçük bir kulübe yapmaya çalıştık burada. Devam edeceğiz yolumuza. Bakalım bizi neler bekliyor Amsterdam ormanında.
Yaklaşık olarak 935 hektar büyüklüğündeki ormanda 200 çeşit kuş, 150 çeşit ağaç ve 700'e yakın çeşit böcek bulunmaktadır.
Maar hier is niks.
Amsterdam ormanlarının tam ortasında gördüğünüz gibi bir keçi çiftliği var. Burası bir keçi çiftliği. İsterseniz burada biberonla süt alıp keçilere verebiliyorsunuz. Çocuklar için gayet oldukça güzel bir aktivite bu da. Hayvanlarla baş başa olmaları için. Hemen yanında yine bir restoran var burada.
Oh kijk, hij heeft een krulstaart. Varken, zie je? Kijk, zie je dat?
Şimdi bir labirente karşı karşıya geldik. Bu labirentte yürüyeceğiz. Yolumuzu bulmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız yolumuzu bulmakta. Buyurun.
Biliyor musun oraya? Yakın.
In het meer. En dan kijk. Hoppakee. Kerem gaat in het meer. Duur, duur, duur.
Şehrin gürültüsünden, kalabalığından, stresinden uzakta kuş sesleriyle birlikte yürüyüş yapıyoruz. Eşim Nazmiye yanımda.
Evet, bu arada ben de Bekir'in eşi Nazmiye.
Evet, ilk kez kendisi. Normalde kendisi kameranın arkasında olurdu her zaman.
Evet. Evet.
İlk kez kameranın önüne kendisi de geçti.
Doğru.
Teşekkür ederim kendisine.
Bekir'in zoruyla kameranın karşısına da geçtim ben.
Sen çok seviyorsun burayı değil mi? Amsterdam Ormanı'na.
Ben Amsterdam ormanını çok seviyorum.
Kendini burada çok rahat buluyor.
Sessiz, sakin. Evet. Şimdi yeni yeni doğa canlanmaya başladı. Yapraklar yavaş yavaş açmaya başladı. Hava da güzel.
Günün tadını çıkarıyoruz.
Çocuklarla birlikte ideal bir yer yani. Gezmenizi tavsiye ederim.
Evet. Bu arada tabii Ramazan ayı içerisindeyiz de. Vakit geçirmek için de güzel bir aktivite oldu bizim için.
Evet.
Doğayla baş başa kalmak şehrin içinde çok harika bir duygu. Böyle alanlar aslında şehrin merkezinde de var değil mi Nazmiye?
Evet.
Mesela bunlardan nereleri sayabiliriz? Şehrin merkezinde Vondelpark var, evet.
Vondelpark var. Tam şehir merkezinde.
Westerpark var.
Orası küçük biraz daha.
Evet. Daha çok insanlar yürüyüş yapabilsinler, spor yapabilsinler, doğayla baş başa kalsınlar, güneşlensinler diye insanlar için bırakılmış alanlar.
Evet.
Yani büyük yapılanmaların yanı sıra şehrin içinde böyle doğa alanlarının da olması muhteşem.
Evet. Benim tercihim her zaman doğadan yanadır. Bir orman olsun, bir deniz kenarı olsun. Oralarda yani kendimi çok rahat hissediyorum. Bir huzur içinde hissediyorum.
Evet, insanın psikolojisini biraz daha düzeltiyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Değil mi Kerem?
Bu arada oğlumuz Kerem de yanımızda. Evet, sevgili kızım Selin yanımda şu anda da.
Merhaba.
Selin'le birlikte yürüyoruz doğayla baş başa. Selin, sen bir çocuk olarak nasıl buluyorsun doğayla baş başa kalmayı, Amsterdam ormanlarını? Buraya geldiğin zaman mutlu oluyor musun?
Mutlu oluyorum. Burası güzel. Keçi çiftliği de var burada. Hem de inek de vardı bir tane. Domuzlar da vardı.
Evet, hayvanları görebiliyorsun burada değil mi?
Evet. Hem de başka kulübe yapabilirsin burada.
Evet, ağaçlardan birleştirip bir küçük kulübe yapmaya çalışmıştık değil mi?
Çok ağaçlar var. Evet, buradaki ağaçlar hem de çok uzun. Gerçekten çok uzun. Hem de böyle ince.
Burada trafik yok, rahatsın, koşup hoplayabiliyorsun kardeşinle değil mi?
Evet. Hem de çok sakin buralar.
Sakin, kuş seslerini duyuyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi çeşitli alternatifler burada aktiviteler için mevcut arkadaşlar. Su bisikleti, su kanosu. Burada ücret karşılığı kiralayıp aktivite yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar yine babamdan gizlice telefonu kaptık ve video yapıyoruz değil mi?
Evet.
Sen burada ormanda en çok neyi seviyorsun? Ağaç dalları mı?
Aç dala.
He, başka neyi seviyorsun? Ben çiftliği seviyorum ve kulübeleri seviyorum. Sen takipçilere bir şey demek ister misin?
Evet. Abone olun babama.
Evet, herkes babama abone olsun, like atsın ve zile bassın. Baba, buradaki kulübe nasıl güzel?
Ya, nasıl seni?
Gördüğünüz gibi Amsterdam ormanlarında gezimiz devam etti. Burada oyun adası vardı. Az önce izlediğiniz aktiviteleri göreceğiniz. Daha birçok aktivite var. Çocuğunuzla gelebilirsiniz buraya. Güzel bir gün geçirirsiniz. Gün boyunca çeşitli aktivitelerden çocuğunuz burada faydalanabilir. Ormanın içinde gördüğünüz gibi bir de amfiteyatro bulduk burada. Orman amfitiyatrosu. Gayet güzel yapılmış, değişik bir yer.
Ya.
Gördüğünüz gibi gelmişken bir aktivite daha yapmak istedik. Su bisikleti kiraladık 4 kişi için. Biraz suyun içinde tadını çıkartacağız havanın. Sarmaşık olmuş Nazmiye, şu çama bak.
Quack, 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 quack,
Oh, it's a jungle.
Ha, hangi taraf jungle?
quack.
Burada jungle işte, Amsterdam jungle.
Oh,
Maar hier zijn geen wilde dieren. Kijk, kom.
Ha, onlar Kerem'le gelmek istiyor.
Ja,
Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bugün Amsterdam ormanlarında keyifli bir gün geçirmeye çalıştık. Sizlere Amsterdam ormanlarını göstermeye, tanıtmaya çalıştım bugün elimden geldiğince.
fish.
Bekirli Seyirler devam ediyor. Lütfen kanalıma abone olun. Biliyorsunuz YouTube'da işler böyle devam ediyor. Abone olmayınca bir şey olmuyor. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen bedava abone olabiliyorsunuz. Altta abone ol kırmızı butona tıklayıp abone olabiliyorsunuz. Bekirli Seyirleri izlemeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.